16 Şubat 2018 Bartın Üniversitesi'nin hemen karşısında yer alan, gösterir misin? Kuzey Yapı Denetim tarafından deruhte edilen Kutlubey Köyü tüzel kişiliğine ait bir cami. Tam ismi konulmamış. Ben bayrakları görünce şöyle diyorum. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. 2 haftayı aşkın bir süredir askerlerimiz Suriye, Afrin bölgesinde şehitlerimiz var. Allah onlara gani gani rahmet eylesin. Biz biliyoruz ki Allah yolunda öldürülenler ölüler değildir. Bilakis onlar diridirler. Fakat siz anlayamazsınız diyor Yüce Allah Bakara suresinde. Estaizu billah, bismillah. Ve la tekulu limen yuqtelu fi sebilillahi emvat bel ahya'un velakin la teş'urun. Yalova Çınarcık'tan bir kardeşimize cuma sonu şöyle bir etrafı gösterelim. Ben bu camiye yeni geldim dedim, beni kırmadı. Burada cuma namazını kıldık. Üniversitemize en yakın camilerden birisi. Üniversite az gelirse orayı da gösterelim. Kampüs camimiz inşallah Ankara bir zamanda hizmete açılacaktır. Merkezi bir kubbe var. 4 minareli, tek şerefeli cami. Ankara yolu, Bartın yolu burası. Üniversitemizin hemen aşağısında yer alan yola yakın bölgede kütüphanemiz var. Türkiye'nin en büyük kütüphanelerinden olacak. İnşallah burada 4 tane fakültemiz var. Kutlubey Yazıcılar Kampüsü'nde Edebiyat Fakültesi, Mühendislik Fakültesi, Eğitim Fakültesi, İslam İlimler Fakültesi ve BESYO binamız var. 15 Temmuz'un kahramanı ve darbeyi, FETÖ darbesini dumura uğratan, bir nevi durduran darbenin ilk harekatı diyebiliriz. BESYO binası şu anda hizmet yapmıyor ama inşallah 2018-2019 eğitim öğretim yılında hizmete açılacaktır. Burası 11 kilometre il merkezine. İnşallah çevresi üniversitesiyle, kütüphanesiyle, camisiyle, külliyeleriyle, kompleksleriyle hemen şuraya da bir